Sen geç, biz aynı zamanda büyük ihtimal orada oluruz zaten.
Havalara bak. Sanki ejderhası.
E belki var.
<laughs>
<laughs> Efecan.
Burası sizin odanız mı? Sarp komiserim.
<laughs>
Yok, üst taraf.
Ben de.
Burası değil.
Bir an Evet.
Evet arkadaşlar sizdeyim.
Dinliyoruz.
Ben önce şeyi söyleyeyim Sarp abi.
Efendim.
Benim motel odamdan aldığınız birkaç bir şey vardı da onları teslim almam gerekiyor.
Tamamdır.
Onlar benim sadece söyleyeceğim şey. Onun dışında babam konuşacak.
Hı hı. Tamam.
Bizim bu deli balığa polis baskını olmuş.
Dinliyorum abi. Yok, baskın değil. Baskın mı olmuş? Ne zaman olmuş? Baskın mı? Baskınsa benim haberim yok.
Vallahi bilmiyorum, Mia aradı.
Yani kapalıydı girişler falan.
Tamam. Onu anlatayım size.
Girişler çıkışlar kapanmış dedi de.
Şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Sabah bir intihar vakası olmuş orada.
Ne vakası?
İçeride.
Evet, intihar vakası olmuş içeride Delibal'da.
Nasıl ya?
Kim?
Kim intihar etti?
Abi, o kişi şu anda galiba söyleyemem. Çünkü bir yakınlarının tepkilerini ölçmemiz gerekiyor.
Nasıl söyleyemezsin ya, bizim tanıdığımız ettiğimiz biri mi?
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye, özür diliyorum. Efendim
Ben biliyorum ki.
Kim lan?
Kim?
Efendim bir şey konuşuyorum şu an.
Galiba şey.
Bir işim var birazcık arkadaşlar.
Galiba Yavuz.
Ne?
Tamam.
Evet.
Nasıl lan?
Yani bir intihar vakası oldu.
Yavuz değil mi Sarp abi?
Büyük ihtimalle onun için ekiplerimiz. Ben çünkü uyuyordum. Daha görmedim yani ne oldu ne bittiğini.
Yani
Anladım.
O yüzden kapatmışlar girişi. Büyük ihtimalle de o barikat orada unutulmuştur. Bir şeyler olmuştur veya kaldıramamışlardır. Bir problem yok yani, herhangi bir baskın falan yok arkadaşlar.
O zaten onu aradı Bahattin dayı sanırım. Sen kaldır demişsin Sarp abi.
Hı hı.
Biz de kaldırdık zaten girdi.
Aynen. Ben de kaldır dedim zaten işte ya Bahattin'e.
hayır, bir şey diyeceğim, bu
Hı.
kim size haber verdi, nasıl olmuş, ne zaman olmuş, kaçta olmuş? Yavuz emin misin sen Efecan?
Detayları Altan ben de bilmiyorum.
Ben öyle duydum.
Öyle diyeyim sana. Hatta şöyle bir duyum aldım ben. Bizim bürodan değil de Weymouth bürodan ilgilenmişler. Yani bizim burada o anda tüm memurların işi varmış galiba. İçeride toplantı mı ne varmış? Hatta Weymouth bürodaki memurlar ilgilenmiş orayla galiba.
He, anladım abi.
Öyle diyeyim sana. O yüzden bir pek bir bilgim yok. Onlardan da işte bir rapor bekliyoruz. Bir rapor gelsin.
Zaten mekan falan filan temizdi her yer yani.
Aynen halletmişlerdir onlar her yeri.
Evet, biz de bir şey görmedik de dedim niye baskın yapıldı acaba?
Halletmişlerdir.
Belgede eksiklik mi var diye geldim.
Yok canım, niye baskın yapalım ya? İş yerine baskın yaptığımızda ne zaman gördünüz? Varsa bir problem zaten oturup konuşuruz hep beraber.
Evet. Abi benim o emanetleri alabileceğim mi?
Efecan'cığım o emanetlerini ben sana ileteceğim ama şu an yapamam çünkü o başka birinde dolabında.
Tamam olur. Olur abi.
O geldiği zaman ben sana ileteceğim onu, tamam. Hatta sen bana numaranı ver.
Olur olur abi. Vereyim abi. 875 830.
Ulan Yavuz'la daha rol vardı.
875 830.
Ay Sarp'a yazdım üstüne soru yazacağım.
Tamamdır. Efecan sen de bana bir böyle arada hatırlat da.
Tamam, bir mesaj at da bana, ben kaydedeyim senin numaranı.
Çünkü işten güçten unutuyorum ben bazen çünkü.
Tamam oğlum, ben zaten akşama gelirim, bir daha bulurum seni abi. Ya numaranı ver ya da ben mesaj at abi.
Mesaj attım direkt.
Tamam. Gelmedi mesaj.
O rol vardı ya.
Geldi.
<laughs> Artık yok.
Tamamdır. O da benim numara. Şey
Rips de 2 ay boyunca
Tamam.
yaparız her türlü.
kadem bir abone olmuş.
Tamam.
Atalay aramıza katılmış.
Problem yok yani.
Merhaba. MRBR and Don Stark.
Sen bana bir akşam mesaj at bana, Sarp abi de şey hallettik mi?
Kadem bir abone olmuş.
Anahtar işini. Ana, direkt ben hallederim o zaman.
Ne yazdım?
Çünkü bir şey
İntihar mı yazdım?
Tamam. Tamam abi.
unuturum arada büyük ihtimalle.
İntihar.
%90 unuturum çünkü.
Doğru yazmadım ya.
Tamam, ben
İntihar,
Hatırlatman lazım.
akşam rahatsız ederim seni.
intihar.
Tamam.
Tamam.
Yani canım şey yaptıkça öyle sen bana hatırlat onu.
Tamam abi, tamam.
İntihar.
Var mıdır başka bir şey arkadaşlar?
Neyse siktir et ya.
Başka bir şey yok abi.
Başka bir şey yok da.
Kahve falan içer misiniz? Söyleyeyim mi kahve falan?
Yok, sağ ol abi.
Bu biz gelecek miyiz? Ne yapacağız yani bu bizim mekanda olmuş olay.
Yok, sizlik bir problem yok. Yani intihar vakası nerede olacağına göz kestiremezsin onu.
Bir de diğer büroya ilgilenmiş ya baba, o yüzden
Aynen. Ya
Ha,
şey de yok burayla.
ben de bir şey bilmiyorum, anladın mı, çok fazla.
anladım. Anladım, anladım.
O bürodan gelecek raporu bekliyorum ben de. Rapor bir gelsin bürodan, ben de detaylarını öğrenirim o zaman zaten.
Sağ ol, sağ ol abi.
Ne demek, ne demek.
Başımız sağ olsun ya.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
O zaman biz ufaktan geçelim.
Hayat.
O zaman evet.
Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar.
Sarp'cığım şu bizim ruhsat
Eyvallah.
Heh.
işi,
Ruhsat. Hangi ruhsat?
silah işi, ruhsat işi.
Hı. Şimdi o iş Altan birazcık cafcaflı biliyorsun. Bu ruhsat alma işleri birazcık zor işler.
Tabii.
Biz onu bir bütün teğmenler olarak bir toplanalım. Senden de gerekli belgeleri alalım. Hiç belge falan teslim ettin mi hiç?
Yok işte ben sizden bekliyorum hani ne belgesi lazımsa.
Tamam. Şimdi ben bir teğmenlerle toplanalım bir beraber biz. Bir toplantı yapalım. Gerekli belgeleri bir hazırlayalım. Savcılığa sunalım. Senin adına. Bakalım ne gibi geri dönüş alacağız. Ona göre zaten sana da bilgilendirmesi geçilir her türlü. Altan.
Ben avukat mavukat bir şey lazım mı? Ne lazım hani onun için savcılığa siz mi gidiyorsunuz?
İşte onları bir görüşmemiz lazım. Hepsini tek tek görüşür.
Anladım, anladım.
Ben seni bilgilendiririm. Senin hatta numaranı kaydedeyim. Ben kaydetmemişim onu çünkü.
Tamam.
Neydi numaram bir söylesene Altan.
Söyleyeyim. 865 255.
255. Tamamdır. Seni de bilgilendiririm. Sen de böyle arada silah ruhsatı falan diye bana yaz.
Tamam.
Hani şey oldukça benim de o aklıma girsin. Unutuyorum çünkü arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tamamdır. Yok canım ne demek?
Her şey üst üste geliyor çünkü.
Estağfurullah. Sağ olasın.
Tamamdır. Hani siz bunları hatırlatın bana, akşam halletmeye çalışırız hepsini.
Eyvallah abi. Eyvallah, eyvallah.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar.
Şey burada mı Süslü Tarkan?
Görüşmek üzere. Süslü Tarkan yok ya, uyuyor daha.
Şey Derin Vefa?
Çıkalım abi.
Ha!
Bir parmak. Yok, o da yok.
Derin Vefa burada mı?
O da yok.
Bunlar niye böyle?
Zaten Süslü Tarkan bozdu Vefa'yla aramızı bizim.
Çıkalım.
Şerefsiz.
Aa niye?
Öyle oluyor zaten.
Öyle dedi böyle dedi.
Aranız mı bozuldu? <chuckles>
Aramızı bozuyorlar hep böyle işte.
Aranız niye bozuldu?
Ha, geçmiş olsun.
Heh, ama Vefa'yla bir makineye bağlayalım da sonra konuşacağız her şeyi.
Siz zaten bu saçları yaptıktan sonra iyice bozdunuz.
Yok be, bizim Vefa'yla aramız hayatta bozulmaz ya. Öyle bir şey yok.
Oha!
Tabii sıkı bir bağ var aranızda galiba.
Oha!
Yani bir tahinle pekmez gibiyiz öyle değil. Gel, gel bakalım hayatına yapayım çiçeğim.
Bandırıyor musunuz birbirinize?
<laughs>
Be senin gözüymüş. Eğilim.
Atalay ne yaptın?
Anne sen